Çağır gece bekçisini hadi.
Hasan Efendi!
<laughs> Buyur beyim.
Hasan Efendi!
Ha sen biraz dışarı git.
Anlamadım.
<laughs> Ee, şey, bize dışarıdan pul al.
He he.
Olur, kaç kuruşluk?
Ee, fark etmez, kaç kuruşluk alırsan.
Dur dur dur. Beş kuruşluk al.
Dur be, on bin liralık al, ay aman şey, elli kuruşluk al, elli kuruş.
Ee, istersen beş liralık al. Ha elli kuruşluk, tamam elli.
Olur.
Ha elli kuruşluk.
Zeki, hadi sen sakla.
Buyur beyim.
Sağ ol. Ee, artık bunu yarın yapıştırırız, ben geç kaldım.
Zeki Bey nerede?
Kim?
Zeki Bey.
Hangi Zeki? Ha ha, bizim Zeki. Zeki gitti. <laughs> Yani dışarı gitti. <laughs> İşi varmış biraz, <laughs> gitti.
Hayret, hiç yalnız çıkmazdı da.
Ya, bu akşam çıktı. <laughs> Beni de yalnız bıraktı. Eyvallah. Ben de gideyim bari. <laughs> İyi geceler Hasan Efendi.
İyi geceler Metin Bey.
Zeki! Şşt! Gel. Manken.
Ne?
Gir Zeki.
Aa! Bu ne?
Kasa.
Hale, e, mağazayı soyduk.
Ne? Aa!
Üzülme sevgilim, ne yapalım? Oldu bir kere.
Kasanın boş olduğunu polislere söyledim, kulak bile asmadılar. Boş da olsa bir soygun var ortada, hırsızı bulmalıyız diyorlar.
Tabii oğlum, polisin işi bu. Bırak, ne yaparlarsa yapsınlar.
İyi ki dün akşam boşaltmışız kasayı.
Boş ver, biz kendi işimize bakalım.
Bugün söyleyecek miyiz bizimkilere?
Evet, hemen inip söyleyelim. Ne olacaksa olsun.
İşe gelmediler ki.
Gelmediler mi? İkisi de mi?
İkisi de gelmedi.
Yapma ya. Ha, hastaydılar, evde yatıyorlardı. Bundan iyi fırsat olmaz. Gidip geçmiş olsun diyelim, zevklenirler. Sonra da söyleriz.
Aklında bin yaşa, oldu bu iş. <laughs>
Ne biçim kasa bu? Açılmıyor ya!
Tabii açılmayacak. Kolaycacık açılsaydı o kadar tel dolap olurdu. <laughs>
<laughs>
Size çay demledim, uykunuzu açar.
Kasanın üstüne döksek kasayı da açar mı?
Dur! Aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Kasayı pencereden atalım.
Niye atıyoruz ulan? O kadar emek verdik.
Öyle değil be oğlum. Sokağa düşünce parçalanır, biz de paraları toplarız.
He.
Hı?
Çok yüksek.
Allah!
Müdür geldi.
Eyvah!
Yakalandık, mahvolduk. Alalım.
Affedersiniz, Zeki Bey ile Metin Bey burada mı oturuyorlar acaba?
Vallahi burada bir Zeki ile Metin var ama beyliklerini bugüne kadar hiç duymadım. Zannederim yukarıdalar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Eyvah! Ev sahibiyle konuşuyorlar, buraya gelecekler, pencereden kaçalım.
Kaçalım.
Hey, kasayı da alın!
Halecim sen durumu idare et.
Sen de kendine dikkat et. Hadi canım, hadi.
Metin! Nereye gidiyorsun lan? Gelsene buraya!
Hale öpünce şaşırdım. Al. Yavaş, kiremitler kırılmasın, sonra dam akar.
Somurtma oğlum, biraz gül.
Olur.
Affedersiniz, Zeki Bey ile Metin Bey'i görmek istiyorduk da.
Ee, burada yoklar. Ee, taşındılar, daha doğrusu çıkarıldılar.
Çıkarıldılar mı?
Ee, evet öyle, kirayı ödeyemediler. Ev sahibi ikisini de pencereden attı.
Allah Allah!
Ya, ya!
<laughs> Özür dileriz.
Ee,
Ulan ne hergele herif bunlar be?
Ne yapıyorsun ya? Yeni patronumuz bunlar.
Başlatma patronundan be!
E sinirlenme kardeşim, dur.
Al şunu Selim.
Aferin Hale'ye, becerdi bu işi.
ah, öyle heyecanlandım ki az kalsın her şeyi berbat ediyordum.
Yok yok, iyi idare ettin.
<laughs> Gene gelirler mi dersin?
Gelirler, gelirler. Burada daha fazla kalamayız.
Ne yapacaksınız?
Heh, bir yere gidip saklanalım.
Aha.
Kasayı açmak zorundayız. Yengemi kurtarmak para bulmalıyız.
Açılmıyor ki bu meret.
Patlatalım. Başka türlü açılmayacak bu.
Nasıl patlatacaksınız?
Dinamitle. He?
Yaşa Zeki, aslanım benim!
<laughs> Sağ ol da. Dinamiti nereden bulacağız?
Ben biliyorum nereden bulacağımızı.